İl Genel Meclisi'nin binasıyla ilgili bu meclisten önceki meclisin oy birliğiyle aldığı engelli asansörü var.
Evet.
Bir önceki yılın bütçesinden veya iki önceki yılın bütçesinden, artık kafam karıştı benim. Bu mecliste yani çözmek de istemiyorum artık. Kendimi de yormayacağım. Bu para nerede? Engelli asansörü yapılmadı. Oy birliğiyle alındı. Hadi muhalefetleri siktir edin. İktidar ne işe yarıyor? Türkçe konuşuyorum. Meclis kararı uygulanmadı. Siz hala engelli işi yapılmadı. Meclis onarımına para aktarıyorsunuz. Şimdi bunun hesabını kim verecek? Ben meclis üyelerine bunu sormuyorum. Bunun hesabını kim verecek? Eğer bunu meclis sormazsa, sorma yeteneği yoksa, yirmi bir üyenin yirmi birine de söylüyorum, buraya gelmelerine gerek yok ki. Kendi kararlarına sahip çıkmıyorlar. Bak uyarıyorum, engelli asansörü. İktidar kim? Sizsiniz. Engellilere kim hizmet edecek? Siz edeceksiniz. Niye asansörü yaptırtmıyorsunuz? Para nerede?
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben